Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Çağlayan'ın videosuyla başlayalım. İnanılmaz bir videoya. Ben 30 kere seyrettim herhalde sebebini anlayabilmek için ama bulamadım. Hep birlikte bakalım şimdi. Öndeki arabaya bak şimdi. Öndeki araba gidiyor. Çağlayan da işte kamyonu solladıktan sonra sağ şeride geçiyor. Onun önünde bir skuter, motosikletli iki kişi sürüyorlar. Şimdi arabaya dikkat, bak şimdi. Yaklaşıyor skutere, yaklaşıyor ve çarpıyor. Yani sanki böyle hizalayıp da çarpıyor gibi ama öyle de değilmiş. Sonradan öğreniyoruz. Yani acaba geçmişte bir şey yaşandı, adam gelip intikam mı aldı? Çünkü başka nasıl açıklanabilir ki bu? Görmedim denebilir mi? Telefonla mı oynanıyor? Ne yapıyor? Tam önünde. Sol taraf bomboş. Yani soldan biri gelir hadi. O da yok. Bak Allah aşkına onlar da cıvıl cıvıl ya, ne kask ne hiçbir şey yok. Ve hiç beklemedikleri anda yerdeler. Bazen anlamıyorum. Ahmet'in videosu Instagram'da çok izlendi. Fenomen oldu bu hafta. Şimdi bakalım, Ahmet karşıdan geliyor. Sağ viraja girecek. Çok hızlı, çok hızlı. Alamıyor. Fren, miren bir şeyler çarpıyor. Rahat olun. Ahmet'te çok fazla bir şey yok. Biraz morluklar, ezilmeler falan. Onun dışında kırık bile yok. Büyük şans. Şimdi bakalım ne oluyor? Bak burada hızlı geliyor. Her zaman yaptığım gibi diyor. Her zaman aldığım viraj ama burada virajı kaçırıyor. Burada artık ne yapacak? Verecek kontrayı ve çevirecek kafayı. Yani onun dışında refleks fren yapmaksa eğer, buyurun size fren. Özellikle arka fren bu hale getirir sizi. Oysa ki kontra çok rahat kurtarırdı burada bence. Ama hani virajda fren yapılır falan, yapın buyurun. Buyurun yapın ya. Çevirin kafayı ve kontrayı verin. Ama o sırada tabii refleksiniz buysa yapabilirsiniz. Yok, refleksiniz fren yapmaksa ne yapacaksınız tabii ki. Şu fren içinden biraz uzak durun. Bakın verin kontrayı, çevirin kafayı. O motor oradan döner sevgili Ahmetciğim. Büyük geçmiş olsun ama büyük şans. Alican'ın videosu, eldivenler, montlar falan tamam Alican'da. Bir de korna çalıyor oradan geçen motorcuya. Bir kavşağa yaklaşıyor. Biraz hızlıyız galiba. Ve yayalar. Ve çarpıyor. Alalım başa, alalım başa, hiç istenmeyen bir şey bu. Burada bak bir takım çizgiler var değil mi? Ne ifade ediyor bu çizgiler size? Hepinize soruyorum yani, Alican başta ama bak çizgiler devam ediyor. Ne ifade ediyor? Yavaşlatma çizgileri değil mi onlar? Burada yanıp sönen sarı ikaz ışığı size ne ifade ediyor? Yavaşlayın demiyor mu? Burası kavşak, 96 kilometre bölü saat. 50 olmanız lazım. 50. O yayaların da kırmızıda geçmemesi lazım. Alican burada haklı. Evet, kırmızıda geçmesinler. Ama işte geçiyorlar.
Yani onların sorumluluğunu da biz üstleneceğiz çünkü. Maalesef, maalesef böyle. Bak çarptı, Alican da düştü, yaralanabilirdi. Kırmızı ışıkta yayalar geçiyor kardeşim, bunu bilin. Geçmemeleri lazım ama geçiyor. Önlem alın lütfen. İsmail'in arabasındayız. Orada bir araba sinyal vermiş. İsmail ona yol veriyor. Çok güzel, kibar bir davranış da VERDİĞİNE, VERECEĞİNE pişman oluyor. Hale bak. Motorcu. Ya soldaki araba durmuş be kardeşim ya. Sen nereye gidiyorsun? Bak. Şimdi burada İsmail duruyor. E sen niye gidiyorsun sağdan hiç görmediğin yere? Ha, ne yapacaksın? Gördüğün an zaten her şey için artık çok geç. Ya şu görmediğiniz yere sürmeyin, gözünü seveyim ya. Bir araç duruyorsa sebepsiz yere bir şey vardır. O da üzülüyor tabii ya. Yol verdik adama bir de diyor. Bak gitti çarptı. İnsan vicdan azabı da çekiyor vallahi. Akşam vakti Ramo kırmızı ışık yeşile dönüyor. Ramo da devam ediyor. Herhalde etmez olaydım demiştir Ramo da içinden ama beklemiyorsunuz değil mi? Kırmızı ışıkta bir arabanın geçeceğini beklemiyor muyuz gerçekten? Yeşil yansa dahi lütfen bak gözükmüyor sol taraf. Ramocuğum gözükmüyor. Burada bir yavaşla ya. Bir gör bakalım gri arabanın önünde ne var. Çünkü gri arabanın önünde kırmızı falan dinlemeyen bir cisim var ve sana geliyor. Neyse ki sürat çok değil. Neyse ki 46 falan. Yoksa nice olurdu hali, düşünsene. Kırmızı da geçerler kardeşim. Yayası da geçiyor, motorcusu da geçiyor, arabacısı, kamyoncusu, otobüsçüsü geçmiyor mu? Ya geçiyor, bu gerçeği bilerek süreceğiz. Yoksa nasıl hayatta kalalım? Baki ile devam. Kırmızıda bekliyor Baki. Aynalar kapalı mı Baki? Ne yapıyorsun sen ya? Vallahi o aynalar kapalı galiba ha. Doberman Baki. Arkadan senden hızlı kimse gelemez çünkü değil mi o motorunla? <laughs> Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Açın ya. Açın, onun havası yok. Bak araba dönüverdi işte. Ne diyecektik burada Baki'cim? Döner mi döner? Evet öyle. Gidiyor. Sinyal verdi, vermedi, oradan giriş yok falan. Önemli değil bunlar ya. Kendinizi koruyun, hayatınızı koruyun. Sinyal de yanıyor galiba. Çok da emin değilim ama döner mi döner? Niye yavaşlasın durduk yerde bir araç? Bir hemen sebep düşüneceksiniz ya. İlişkilendirin gördüklerinizi. Mehmet'le Keko olabilir. Sürüyor bak Mehmet orada. Ah, aman.
Şimdi arkadaşım bak hala bırakmıyor sol elindekilerini. Sanıyorum matkap falan bir takım iş yapmaya gidiyor büyük ihtimal. Su şişesi var galiba bir de. Görür görmez ön fren ve yerde. Ah be güzel kardeşim ya. Mehmet'in bir suçu yok ki. Yani zaten oralarda kıyafet falan hak getire ama bak hala tek el. Ya bari tek elle sürmeyin. Onu bir yere koy. İyi misin diyor Mehmet ama ya şu önüne koy, bir şey yap, oraya bir sepet yap, oraya koy. Madem böyle süreceksin. Şimdi ya orada bir şey olsaydı olmaz mı? Vallahi siz bilirsiniz, ben karışmıyorum. Mete sağ viraja giriyor. Bir fren koydu Mete. Dolmuşu gördü. Düzeltti motoru. Çalıyor, çırpıya gitti, yapıştı. Ve hasar alıyor Mete burada. Yaralanıyor. Bak şimdi yavaş göstereyim. Burada bir fren geliyor. Hızlı olduğunu düşünüyor çünkü. Dolmuşu görünce zaten elden ayaktan kesiliyor. Doğru karar aslında sola kaçmak. Zaten bilinçli mi yaptı bilmiyorum ama neyse ki böyle atlattı. Ya dolmuşa çarpsaydı? Bugün çok fazla kaza değil mi? Metecan da gidiyor böyle cıbıl cıbıl Metecan'cım cıbıl cıbıl gidiyor. Hadi gitsin bakalım. Arabayı gördü ama parmak böyle fren, bu fren değil ya. Böyle fren yapamazsın. Arkayı yapıyorsun, kaydırıyor. Araba durmuş olsa orada vurdun. Burak. Gece gece Burak'la sürüyoruz. Gece sürmeyin. Bak, bak, bak. Sanki tır dönüyor değil mi? Minibüs mü o? Sanki tır döndürüyor adam ya. Tır bile dönerdi oradan. Görmüyorlar arkadaşlar sizi. Gece hele hiç görmüyorlar. Ben gece sürmeyin deyince kızıyorsunuz ama gerçekten sürmeyin ya. Gece görünmüyorsunuz. Vallahi biz dikkat edelim. Bilmiyorum ben. Çünkü hayatımızı başkalarına bağlayamayız. Bak yere yağ dökülmüş. Ya halıcı niye üstünden gidiyorsun? Git soldan git, sağdan git, topraktan git. Girmeyin sakın bu kadar yağın üstüne. Sonra bak motoru süremiyor. O kadar tabii kayganlaştırıyor ki lastikleri o. Gidemezsin. Vallahi şlap diye düşersin orada ondan sonra. Girmeyin. Hani bir de arkadaşlarıyla sürüyor. Böyle virajlı da bir yol. Ama sabırsızlar olur bu yollarda. Bak sabırsızın birine gördün mü? Bak orada tekerlek dışarılardan falan gidiyor. Hala gidiyor adam. Önde kamyonet var. Hala gidiyor. Bak ya birader tehlikeli viraj, sağa dönüş, hiçbir şey görmüyorsun. Ya karşıdan biri gelse? Bu kadar mı yani cahil cesareti ya da neyse adı bunun.
Mahmut gönderdi. Karşıdan gelen arkadaşımız düşüyor. Düşer. Neden? Çünkü bak şimdi göstereceğim size. Oradaki renk değişikliğine bakın yoldaki. Bak gördün mü? Parıl parıl parlıyor. Demek ki bir şey var orada. Yoldaki renk değişikliklerine tepki veriyoruz ve üzerlerinden geçmiyoruz. Geçmiş olsun arkadaşım. Kemal, namı diğer <laughs> İngiliz Kemal. Öyle demiştim bir videoda ona. Gidiyor ve oradan biri dönüyor. Çok kızıyor Kemal ona. Ne yapıyorsun diyor ya. Şimdi burada bak babanın tarlasında mı sürüyorsun diyemezsin adama. Evet diyebilir. O köylüyse orası onun tarlası da olabilir. Dikkat. Ve efendim Baran'a bak. Şarkılar, türküler. Keyif yerinde. Bak videoyu da çekiyor. Dublin'den geldi. İnanılmaz bir olay. Ata sürüyor. Ata giderken birden soldan araç çıkıyor. Ata duruyor. Bir de utanmaz adam geri geri yol veriyor falan. Dublin bizim için komik tabii yani şu Dublin'de olunca oluyor. Bizde komik oluyor. Bak bak bizde ne oluyor bak. Tekmeyi vurdu. Bak görüyor musun? Ne şakası bu? Şaka yaptı da ne şakası yaptı? Bildiniz değil mi? <laughs> Öngörülerimizi geliştireceğiz. Alican'la başladık bakalım ne beklenir diye sorduk. Bak otobana koskoca yol 4 şerit. Alican da emniyet şeridinden gidiyor. Ne bekleyelim? Dilenci bekleyelim mi? Dilenci. Bekleyelim ya. Ve Sadıklı'yı, Cıbıl Sadık diyor bakalım. Hadi sorduk ne beklenir diye. 80 kilometre sürat iyi. Var mı beklediğiniz bir şey burada? Sol şeritten sürüyor. Sol şeridin solundan araba geçip onu taciz eder mi? Eder. Eder. Herkes her şeyi kendinde hak görüyor çünkü.
Ha, iyi. Tamam.
Hakan orman yolu, çok da severim böyle yolları.
Oldu. Hadi bak.
Gidiyor ve duracağız şimdi. Evet durdurduk. Ne beklenir? Sol viraj orası değil mi? Evet, tehlikeli viraj tabelası var. Ne beklesin Hakan? Sen olsan ne beklersin ya da? Bak, savrularak gelen, virajı görmeyen, virajı tutturamayan, süratini ayarlayamayan bir beceriksiz karşıdan öyle gelir.
Oo. Gördün mü abi?
Beceriksiz. Güzel. Kaya akşam vakti. Bakalım ne olacak? Durdurduk. Hadi bakalım. Kaya burada akşam vakti ne beklesin? Aynaları da gözükmüyor ki Kaya'nın. Hı? Yerler sırılsıklam çünkü refüj başlamış. Yeşil olsun da ne olursa olsun düşüncesi var bizde. Tamam yeşili seviyoruz ama şu sulamalardan vazgeçin artık ya.
Önemli bir ders konusu. Mehmet'ten video gelince ben de işleyeyim dedim. Demre'ye inen bir yol burası. Çok da güzeldir ha. Ama bu viraj sert. Bak şimdi. Mehmet de giriyor viraja. Bir fren miren yapıyor. Dışarı kaçıyor. Bir şeyler yapıyor. Son anda. Son anda. Bak bu kameradan daha iyi göreceğiz şimdi ne olup bittiğini. Mehmet geliyor. O virajı kaçırıyor. Yani o viraja göre süratini ayarlayamıyor. Sonra ne yapıyor? Debriyajı sıktı. Ya niye debriyajı sıktın? Sonra frenler geliyor falan. Arkadaşlar virajda debriyaj falan sıkılmaz. Bu yanlış öğretiler var biliyorum ama aman diyeyim size. Virajı alamıyorsun, bir de debriyajı sıkıyorsun. Yokuş aşağı burası bir de. Motor aksın gitsin mi istiyorsun? Ne yapıyorsun? Bak yavaş gösterimde debriyaja bak şimdi. Hah, debriyaj, motor boşa çıktı zaten. İyice gidiyor. Yani tam tersi. Lütfen kontrayı öğrenin, bakışı öğrenin. Bu durumlarda kalmayın lütfen ya. Arkadaşlar virajda debriyaj sıkılmaz. Debriyaj ne zaman sıkılır? Çok ani yön değiştirmesi yapacaksan, yani bir çukurdan kaçacaksan, köpekten kaçacaksan, aniden bir şeyden kaçacaksan motoru daha kolay yönlendirmek için debriyaj sıkılır. Ama böyle virajda falan, hele ki yokuş aşağı, mümkün değil. Sakın o debriyajı ellemeyin. Lütfen süratinizi önceden ayarlayın. Viraj giriş vitesinizi önceden ayarlayın. Yokuş aşağıysa daha düşük vites tercih edin. Durumlara düşmeyin. Debriyajı sıktın, motoru boşa çıkardın. Motor zaten gitmeyeceği varsa da gidiyor. Ama her şeyden önemlisi bakışı öğrenin, kontrayı öğrenin. Bu size lazım. Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX yayınlarımızın epey bir süredir sponsoru biliyorsunuz. Bu sayede baştan sona kesintisiz olarak izlenebiliyor yayınlarımız. Bunun için iCrypex'e teşekkür ediyoruz. Ve veda ederken ne diyoruz hep birlikte? Hadi iyi sürüşler.
Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sundu.